Arkadaşlar, bir led bu kadar mı yakışır şu masaya ya? Yeni stok. Bu kadar mı yakışır? Hemen aşağı indirelim. Tabii ki otomatik değil. Şurada gördüğünüz bir aparat var. O bakın, hemen şu aparatı şey kumandamızı tutalım. Yeşil ya bas. Maviye bastım, mavi. Sarıya bastım, sarı. Turuncuya bastım, turuncu. O laciverte bastım, lacivert. Ay mavi laciverte bastım. Biraz kıstım. Al lacivert. Ledler böyle laciverti duvara, lacivert rengi duvara vurunca mavi gibi görünüyor. Ama ben laciverte tıkladım. Tekrar tıklayalım. Bakın şu an lacivert ama üstten hava giriyor. Yani bu kadar mı yakışır millet ya, bu kadar mı? kırk üç. Mükemmel rekor. Süre bitmeden yapmam lazım. Süre bitmeden hadi. Hayır. Yeah.